Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir oyun oynayacağız. Oyunun adı Johnny Trigger. Oyunda ajanımız var ve suçluları öldürüyor. Belirli sayıdaki kurşunla turları geçmeye çalışıyoruz. Her turun sonunda büyük bir patron var. Onu da yok ederek yeni bir etaba geçiyoruz. Oyun oldukça eğlenceli ve güzel. Ben beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Oyunu hemen oynayarak sizlere tanıtmak istiyorum. Gördüğünüz gibi doğrudan suçluya bazen kurşun sıkmıyoruz. Bunu hatırlatmak isterim. Akılcı düşünmeyi ön plana çıkarıyor oyun. Yani biraz hız, dikkat. Bu oyunu sizi kazanmanıza yetecektir. Evet, gördüğünüz gibi lazer ışığı var. Bu lazer ışığı hedefimizi belirliyor. Eğer ki oyunda lazer ışığı geçtikten sonra, yani hedefi geçtikten sonra ateş ederseniz suçlu sizi öldürebiliyor. Bu sebepten dolayı oldukça hızlı davranmanız gerekiyor ve bazen doğrudan suçluya değil de yanındaki eşya ve materyallere ateş ederek onları yok etmeniz gerekiyor. Bakın, örnek veriyorum. Ben direkt ne yaptım? Benzin bidonunda ateşledim. Varil patlayınca yok oldular. Evet. Aynen bunun gibi. Biraz hızlı davranmamız gerekiyor. Her öldürdüğümüz adam başına bize para vermekte. Vermiş olduğu paralarla kostüm alabilmekteyiz. İyi silahlar alabilmekteyiz. Balondakiler dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü onlar sizin ateş etmenizi beklemeden ateş edebilirler. Bunu hatırlatmak istiyorum. Yapılan en çok hatalardan biri belki de odur. Şu anda en iyi ödül gösteriyor bizlere. Best Price. Buradan bakalım. 3 çantadan birinde. Hangisinde sizce? Biri seçelim mi? O maalesef 100 dolar kazandık sadece. Toplamda 9820 dolarım var. Oyunda bazı kostümler var. Dükkanları geçtikten sonra sizlere teklif sunabiliyor. Gördüğünüz gibi karakterimize ilişkin güzel bir kostüm vardı. Ben tercih etmedim. Devam ediyorum. Size çünkü oyunu tanıtacağım şu an. Daha sonraki videolarda belki güzel kostümler alırım. Sol tarafta kurşun sayımızı gösteriyor. Ben de 15 kurşunla başladım oyuna. Her checkpoint yaptığımda kurşun sayım yenileniyor. Bunu da hatırlatayım.
Evet, tekrardan yenilendi. Oo, çok güzel kaydı. Ha, gördüğünüz gibi karakterin yapmış olduğu bu manevralar oyuna heyecan katıyor. Önemli olan suçluların arasında yer alan rehineleri vurmamak. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Çoğumuz istemeyerek de olsa o rehineleri vurabiliyoruz. Bu yüzden oyunu kaybediyoruz. O güzel bir takla. Biraz soğukkanlılığımızı korumamız lazım. İkisini de topuğundan vurdum aynı anda. Bazen tek kurşunda iki suçluyu vurabiliyor. Bunu da hatırlatayım. O ıskaladı. Gördüğünüz gibi ıskalanınca böyle de vurulabiliyorsunuz. Hayır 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 hayır. Tekrardan aynı yerde aynı hatayı yapmak da kötü oldu. Bu defa buna mahal vermeyeceğim. Gördüğünüz gibi affetmedim bu defa. Sadece suçluyu vurmak zorunda değilsiniz. Suçlunun balonu olur, yanındaki bir eşyayı olur. Hani onu da vursanız durumu kurtarıyor. Eğer ki günlük görevleriniz var, daily missions. Bunları tamamlayınca claim yani çağrıdan ödüllerinizi toplayabiliyorsunuz. Evet, şu anda 10.250 dolarımız oldu. Devam edelim. Headshot. Tekrar bir headshot. Evet. Balonu da patlattık. Tekrardan kurşunumuz yenilendi. Ya, oyunun bu manevraları olmasaydı belki bu kadar ilgimi çekmezdi ama ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz bu oyunu. Evet, çok yakın. Aceleye gerek yok. Gördüğünüz gibi takla atarken ilkinde ıskaladık. Bu olmadı. Üzdü beni. Her checkpoint noktasından yeniden başlıyorsunuz. Mantığı anlatabildim mi? Hani az önce dediğim gibi direkt suçluya sıkmak zorunda değilsiniz. Lazer çıktığı an bir şey sıkmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Yani lazer direkt o, evet, büyük patron geldi. Ama büyük patrona dikkat edelim. Patrona birden fazla kurşun sıkabilirsiniz aynı anda. Ama çok hızlı davranmanız gerekiyor. Ve kurşunuz bitmeden öldürmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi bakın birden fazla kurşun sıkabiliyorum.
Canı üst tarafta gösteriyor. Evet. Yalnız Cüneyt yani milli zıplayıcımız bile bunun kadar zıplamamıştır ya. Gördüğünüz gibi bir basit bölüm sonunda gösterdim sizlere. Tabii ki bir etapta birden fazla patron olabiliyor. Bunu da hatırlatmak isterim. Önemli olan şu anda gördüğünüz gibi son kısımda, orta kısımda yer alan oyun sonundaki patronu geçebilmek. Etap başladı ve yeni bir etapın görseli var. O görsele ulaştığınızda yeni bir patron gelecek ve oyunda bonus oyunu var. Tam da ortasında yer alıyor. Her etapta bulunuyor bunlar. Oldukça güzel ve eğlenceli bir oyun. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.